Neşeli kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. Rasyonel sayılarımızın devirli ondalıklı kısımları ile ilgili sondan bir önceki videomuzu çekmiş olacağız. Ben Nazım Yokuş.
Ben Yasin Yıldız.
Devirli ondalıklı sayılar ne demektir arkadaşlar? Virgülden sonra aynı sayının tekrar etmesi durumudur. Mesela iki virgül on dört sonra dört, dört, dört nokta nokta. Bunun anlamı dörtler sürekli tekrar etmiş, üzerine ne yapıyoruz? Bir tane çizgi atıyoruz. Veya beş virgül on iki, on iki, on iki. Bakıyoruz ki on ikiler sonsuza kadar gidiyor. O zaman on ikinin üzerine ne yapıyoruz? Bir tane çizgi atıyoruz arkadaşlar. Demek ki devirli ondalıklı sayılarımız bu. Bunlar kesirden geliyor. İki tane rasyonel sayının bölümünden geliyor. Burada hem devirliden rasyonel sayıya dönüştürme hem rasyonel sayıdan devirli sayıya dönüştürme gibi işlemler gerçekleşebilir arkadaşlar. Bazen yayınlarda şu karşınıza gelebilir. iki virgül yirmi beş, yirmi beş, şu iki tane yirmi beşin üzerine çizgi atabilir. İkisi de yirmi beş olduğu için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Devirli sayımızı sadece bir tane yirmi beşin üzerine getiriyoruz. Veya sıfır virgül altı altı altı, üç tane altı üzerine atmış. Burada biz ne yapıyoruz? Sadece ve sadece bir tane, iki tane altı üzerine de yazsa biz ne yapıyoruz? Bir tane altı üzerine yazıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama şöyle olursa iki virgül on dört dört hem birin üzerinde hem de iki tane dördün üzerinde varsa bunu bu şekilde bırakıyoruz sevgili gençler. Çünkü niye orada bir bir defa yazılmış, iki tane dört yazılabilir. Buna dikkat etmekte fayda var diyoruz. Şimdi
Yani o şekilde yazılabilmesi için aynısının devam etmesi lazım.
aynısının devam etmesi. Mesela kaç gibi diyelim ki beş virgül burası on dört, bir daha on dört, bir daha on dört. on dörtlerin aynı şekilde devam etmesi lazım. Ne yazıyoruz?
Şimdi oldu.
beş virgül on dört diyerek devirli olan kısmı tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bölme işlemlerin devirli olduğunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? elli altı sayısını, elli altı sayısını gelip normal kırk beşe bölüyoruz. Zaten bir kere olduğunu görüyoruz. kırk beş. Sonra ne oldu? yüz on. Ha, on bir. on birde kırk beş olmadığı için bir tane sıfır attığımız zaman bir virgülü yapıştırıyoruz sevgili gençler. Şimdi yüz onu kırk beşe bölüyoruz. iki kere var. Ne oldu?
doksan oldu.
doksan. Şurası kaç? yirmi. Buraya bir sıfır attığımız zaman herhangi bir şey yapmıyoruz. Normal iki yüzü kırk beşe bölüyoruz. Kaç kere var Yasin Hocam? dört kere mi var?
dört kere yüz seksen yapar.
Kaç etti? yüz seksen. Baktık bir daha yirmi oldu. yirmi yana bir sıfır daha atıyoruz. Yine bir şey yapmıyoruz. Bakıyoruz bir daha dört. Ha, demek ki bu dörtler devam edecek. O zaman bu devirli sayımız ne olacak? iki virgül dört. dördün üzerine bir tane devir yapıştırıyoruz ve sorumuzu bitirmiş oluyoruz.
Ve olayı bitiriyoruz.
on dokuzu dokuza böleyim ben. Hemen on dokuz sayısını ne yapıyorum? dokuza bölüyorum. iki kere var. on sekiz. Doğru mudur Yasin Hocam?
Aynen öyle hocam.
bir, bir sıfıra attım. Bir virgülü yapıştırdım. bir sıfıra bir virgül. Sonraki sıfırlara virgül atmıyorsunuz. Bir kere var.
Tekrardan dokuz çıkardım. Yine bir, bir sıfır bir şey yapmıyoruz. Yine bir kere var. Bakıyorum iki tane bir olduğuna göre demek ki bu birlerin sayısı devam edecek. iki virgül bir devreden şeklinde kalacaktır.
Hocam öğrenciler adına bir soru sorabilir miyim size?
Sor bakalım.
Şimdi öğrenci bakıyor ya soruya.
Zor olmasın. Hı hı.
Bunun devirli mi? Devirliye mi çevirmesi gerekiyor? Ondalıklıya mı çevirmesi gerekiyor? Nereden anlayacak?
Biraz şıklardan yararlanacak. Te- teorimizin bir tanesi bu. İkincisi paydası dokuzun katlarıysa
Yani ona aslında tamam on, yüz, bin ne tamamlanamıyorsa yani o devirli olur genelde.
yani genelde öyledir. Yani dört, yirmi beş, dört, beş, iki gibi iki ve beşin katı değilse genelde devirli olur. Özellikle dokuz sayıları, üç sayıları biraz daha devirli sayılara örnektir diyebiliriz arkadaşlar.
yedi de.
Tabii ki buna iki tane soruyu siz çözün arkadaşlar.
Evet. Onlar ödev.
Ödev şeklinde kalsın. Bir daha şöyle iki saniye bekleteyim ya da durdurun, öyle bakın. Şimdi soruya baktığımız zaman devirli ondalıklı sayılarla ilgili nasıl biz devirliyi neye çeviririz? Kesirliye çeviririz. Burada şöyle bir tanım kullanmış. Sayının tamamı bölü, sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Paydaya baktığımız zaman virgülden sonrası için kullanıyoruz. Devreden sayı kadar dokuz, devretmeyen sayı kadar ne yapıyoruz? sıfırı yapıştırıyoruz.
Sıfır.
Mesela sayımız kaç olsun? iki virgül on dört, dört devirli olsun sevgili gençler. Sayının tümü iki yüz on dört, devretmeyen kısım iki ile bir var. Bu da yirmi bir.
Yani yirmi bir.
Bundan sonrası virgülden sonrası için bakıyoruz. Bir tane devreden var, bir tane devretmeyen var. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır diyerek sorumuzu tamamlıyoruz.
Yani tamamen formüle bağlı bir çözüm orada yaptık. Onu aynen.
Yani formüle bağlı bir çözüm daha iyidir. Başka çözümlerde var zaten ama biz formüle bağlı kalmakta yanayız. Şimdi genelde Ö S Y M veya sınav tarzı sorularda bu formülü çok kullanmayız. Mesela toplama çıkarma demiş. Ha bu arada buna temas edebiliriz. sıfır virgülü devirli sayılarımız var. sıfır virgül dört devreden hemen bunu ne yapabiliriz? dört bölü dokuz. sıfır virgül üç devreden hemen bunu ne yazabiliriz? üç bölü dokuz. Böyle sıfır virgülü devredenleri hızlı bir şekilde öğrenin arkadaşlar.
Formülü kullanmadan daha pratik bir şekilde kullanabilir.
O daha pratik. Zaman kazanıyoruz.
Zamandan tasarruf anlamında iyi olur.
Zaman kazanıyoruz. Toplama ve çıkarmaya baktığımız zaman benim size tavsiyem virgüllü sayıları alt alta getirin. bir virgül iki devredenle iki virgül üç devredeni alt alta getirin. Normal toplayın. Normal toplarken neye dikkat ediyorsunuz?
Eldeli olmamalı.
Devirli olan kısımların toplamı on, on bir, on iki, on üç, on dört ve hocamın dediği gibi elde var olmaması lazım.
Elde. Aynen.
O zaman rahatlıkla toplayabilirsiniz. beş devreden üç virgül beş devreden. Çıkarma için aynı şey yapabilirsiniz. üç virgül beş devreden diğeri de sıfır virgül üç devredeni çıkardığınız zaman komşudan almak zorunda değilseniz çıkarma yapabilirsiniz. iki devreden üç virgül iki devreden şeklinde kalabilir arkadaşlar.
Hocam eğer komşudan almak zorundalarsa çevirip yapmaları gerekiyor değil mi?
O zaman kural. Tabii tabii. Kesirliğe çevirmeniz lazım.
Aynen.
Mesela diyelim ki sayımız kaç? iki virgül on dört, on dört devreden olsun. Burası beş virgül iki iki devreden olsun. Bakın birinde iki tane devreden var, birinde bir tane devreden var. Ne yapacağız? İki tane devreden gelip bir iki tane numune yazacağız. on dört, on dört'ü yazacağız. beş virgül ikiyi de numune yazacağız. iki, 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 iki. Böyle bir dört beş tane yazın. Genelde ne kadar yazarsınız biliyor musunuz?
Sonra artık toplayın yani.
Genelde şu devreden sayısı iki, bu da birdir ya. Onların ekoku kadar devreli sayı oluyor. Yani standardımız bu. Yani toplamları onu geçmeyecek.
Yani sayı sayısının ekoku kadar arkadaşlar.
Ekoku kadar. Evet. Taraf tarafa topladım. Normal soldan topluyoruz.
yedi.
yedi, üç, altı, üç, altı, üç, altı diye gidiyor. Yanlış toplamadım değil mi? üç, altı, üç, altı, üç, altı.
Gayet iyisiniz hocam.
Bakıyorum ki bu işlemin sonucu ne yapıyor? yedi virgül otuz altı şeklinde devreden olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler.
otuz altı devrediyor orada.
Evet Yasin Hocam.
Evet arkadaşlar. Nazım hocam e, kısa yollardan bahsetti. Şimdi bu sorunun da bu tür soruların aslında dokuz devredenlerin daha doğrusu pratik yolu var.
dokuz devredenlerin.
Bu pratik yolu ne? Yani biz bu sayının tamamı işte dev eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır formülünü kullanmadan çözebiliriz. Bunun çözüm yolu şudur. Eğer bizim devredenimiz dokuz ise önündeki sayıyı bir artırıyorsunuz. dokuzun önündeki sayı artık devirle mevirle uğraşmıyorsunuz. Yani sıfırı bir arttırdım, dokuz olayı ne oldu? Paket oldu gitti. Ben bunu artık iki virgül bir yazabilirim. Bunu şu şekilde x artı y bölü x eksi y olarak yazıp düzenlememiz gerekli ve yeterlidir arkadaşlar. Ondalıklı sayılarda biz görmüştük iki virgül bir e, kesirli olarak nasıl yazılıyordu? yirmi bir bölü on şeklinde. Bu da x artı y bölü x eksi y şeklinde yazılabilir. Biz bunu birkaç farklı yolla çözebiliriz. Mesela nereden çözebiliriz?
Hocam içler dışlar çarpımı.
O en basit içler dışlar çarpımı aslında değil mi?
Hiç uğraşma.
Oran orantıya çok değinmeyelim.
Yok yok yok. İş kafa karışmasın hiç.
E, kafaları karışmasın. Ne yapalım?
Bazen çok seçenek de kafa karıştırır.
Direkt aynen, aynen kesinlikle. Direkt biz burada çapraz çarpım olayı bitireceğiz arkadaşlar. yirmi bir ile x'i çarptım. yirmi bir tane x'im var burada. Benzer şekilde yirmi bir ile y'yi çarptık. yirmi bir y eşittir. Onu şu an çarpıyorum. on x artı on y sayısını elde ettik arkadaşlar. Benzer terimleri aynı tarafa almamız gerekiyor. yirmi bir x'ten on x çıkardım. on bir x eşittir. on y ile yirmi bir y'yi topladım. otuz bir y oldu. Arkadaşlar x y'nin katsayısına, y de x'in katsayısına eşit değil, katsayısının katlarına eşittir. Yani biz burada x'e şu şekilde bir okla gösterelim. Daha sağlıklı olur. Y'yi de kimin katsayısına götürüyoruz arkadaşlar? X'in katsayısına. Yani x'e otuz birin katları dersek y'ye de kaçın katları dememiz lazım? on birin katları. E bize diyor ki x'i y'ye böl. Bölelim bakalım. Kimler sadeleşiyor? K'lar sadeleşiyor. Cevabımız otuz bir bölü on bir oluyor arkadaşlar.
dokuz devredenler daima komşusuna bir verir. Hani örnekle ben yazayım.
Siz yazın hocam bir tane de olur.
Mesela beş virgül beş virgül şurası yirmi dokuz devreden, şu dokuz devreden komşusuna bir veriyor. beş virgül üç biçiminde kalır.
Hocam bir tane daha ben yazabilir miyim?
Hadi o da senin güzel hatırın olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu şekilde olsa mesela altı virgül dokuz dokuz devretsin. Virgülden sonrasının olmasına gerek yok arkadaşlar. Hemen dokuzun önündeki sayıya bakıyorum. Kimdir? altıdır. altıyı bir arttırıyorum. Cevaba yedi yazıyorum.
Hat, bu konuyla ilgili benim bir röportajım var.
Olayı bitiriyorum.
Nazım Yokuş yazarsanız Google'dan orada bununla ilgili video röportajımı da görebilirsiniz sevgili gençler. Yasin Hocam buyur.
Faydalı, faydalı da olacaktır hocam.
Faydalı da olacaktır. Farklı bir matematiğe bakış açısı.
Kesinlikle. Arkadaşlar Nazım hocamız zaten konunun giriş kısmında şundan bahsetti. Eğer sıfırdan sonra devreden bir sayı varsa siz hiç çevirmeden direkt şunu bir bölü dokuz yazabilirsiniz. Artı ikincisini tekrar iki bölü dokuz çevirmeden dediğim şey formül kullanmadan. Yanlış mıyım Nazım hocam?
Kesinlikle. Böyle sıfırdan sonraki bir devirlileri hemen paydaya dokuzu yapıştır git, hiç uğraşma.
Yapıştırın gitsin yani ne uğraşacaksınız? Arkadaşlar payda kısımlarımızın tamamı eşit. Rasyonel sayılarımızda paydalar eşit iken pay kısımlarını toplayabiliyorduk. Tabi paydaları toplamamak şartıyla ne yapıyorduk? Onlardan yalnızca birini yazıyorduk. Üst taraf pay kısmı birden dokuza kadar olan sayıların toplamıdır. Biz bunun tamamını yazıp toplayabiliriz. Bu çok uzun olur. Peki kısa yolu var mı? Aslında bunun bir formülü var. Ardışık sayıların toplamının formülüdür. Nokta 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 birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir arkadaşlar. N dediğimiz son sayıdır. Son sayıdan bahsediyoruz. Şurası, şu pay kısmı için son sayımız dokuzdur. O zaman dokuz çarpı yani n çarpı bir arttırdım. ikiye böldüm. Payda kısmımızda tekrar dokuz var arkadaşlar. on ve ikiyi sadeleştirip beş yazabiliriz. Yani onu ikiye böldük. Pay kısmımızda dokuz çarpı beş fark ettiyseniz dokuz kere beş kırk beş yazmadım. Gerek yok. Çünkü şu dokuzları şöyle bir paketleyip sonucumuzu rahat bir şekilde beş yazabiliyoruz.
Bakıyoruz ki sıfır virgül altı.
Hocam bu soruyu size bırakalım. Siz devam edin.
Ya ne kadar iyi bir insansın ya böyle.
Sizin kalbinizin güzelliği hocam.
Vallahi çok teşekkür ederim. Şimdi buna baktığımız zaman sonsuza kadar gittiğini bize belirtiyor aynı seri şekilde. Ve biz virgüllü sayılarda ne demiştik arkadaşlar? Virgüller alt alta gelmesi lazım. Değil mi? Toplamalarda.
Aynen.
sıfır virgül sıfır sıfır altı nokta nokta gidiyor. Toplamada ilginçtir. Soldan başlıyorum. En soldaki sıfır. En, hemen yanındakine bakıyorum altı. Yanındakine bakıyorum altı, altı diye gidiyor. O zaman sıfır virgül altı devirli. Bir tane devir olduğu için ne yapıyorum? altı bölü dokuz. Bu da kaç?
Hatta sadeleşiyor.
iki bölü üç.
iki bölü üçe dönüyor.
Şıklarda devirli kalabileceği gibi iki bölü üç de kalırsa şaşırmayın sevgili gençler.
Sıralama sorusunu ben çözüyorum. Madem ki elma aldım böyle, sana vermeyeyim.
Hocam onu da siz çözün güzel bir şekilde.
Evet, onu da çözeyim. Madem ki böyle elma almışım, tadını çıkarayım şöyle. Şimdi devirli sayılarda biz ne diyorduk? Devreden kısım sonsuza kadar gidiyor demiştik biz. Dolayısıyla biz x sayısına eşittir iki virgül sıfır üç, üçler devrediyor. Böyle birkaç tane yazayım. Y sayısı eşittir iki virgül sıfır otuz bir, otuz birler devrediyor. Z sayısı eşittir iki virgül sıfır otuz bir, birler devrediyor. Sıralama sorularında yine en soldan başlıyoruz. İkiler eşit, sıfırlar eşit, üçler eşit. Şurada bir tane üç fazlalık gözüküyor diğerlerin.
Yani sayımız farklılaşana kadar ortak olanları siliyoruz.
Kesinlikle siliyoruz. Sonra bunlar birler gitti. Şuna bakıyoruz ki yine üçümüz var. O zaman Y ve Z biçiminde ne yapıyoruz? Bir sıralama gerçekleştiriyoruz. Yani bunları devirliye falan çevirmiyorsunuz. Ondalıklı sayılarda sıralama soldan başlanır. Zaten sayıların büyüklüğü küçüklüğü soldan başlanır. Üç basamaklı sayılar için de geçerli. Tabii bu söylediğimiz sıralama pozitif sayılar için geçerlidir. Sayılarımız olur da başında negatif olsaydı ne o?
Ters çevirmiş olur.
Yön değişecekti. Yani Z daha büyük olacak. Böyle yeni nesil bir soruya benziyor. Demiştik zaten dersimizin sonlarında, konu bitiminde yeni nesil sorular çözeceğiz. Yeni nesil sorular zor değildir sevgili gençler. Sadece doğru anlamanız gerekiyor. Yani işlemler yine klasik nesildir. Sadece şekli doğru algılayıp soruyu çözmeniz gerekiyor. Evet Yasin.
Zaten hocam soruyu algılasalar yani belki çok daha rahat, normal soruya göre çok daha rahat çözebilirler.
Soru bitiyor. Çözebilirler.
Çünkü genelde yeni nesilde çok fazla işlem olmaz yani.
Evet.
Sayı yerine yazmanız bazen yetebiliyor. Şimdi arkadaşlar bir sorumuzu okumaya başlayalım. Giriş kısmı, sorunun giriş kısmı çok önemli. A ve B birer doğal sayıymış ve A B'den büyükmüş. İki şekilde tanımlama yapılmış arkadaşlar. Ee, üstte dikdörtgen varken bir de alta dikdörtgen varken tanımlama yapılmış.
Dikdörtgen üstte, dikdörtgen altta.
Biz istenen kısmı tamamen bunlara uyduracağız. Hangisine uygunsa ona göre bir çözümlemeye gitmemiz lazım. Mesela kesrimizin pay kısmına baktığım zaman alt tarafta dikdörtgen var.
üçe beş.
Alt tarafta dikdörtgen olan aşağıdakidir arkadaşlar. Yukarı yazmamanız lazım. Getirip A gördüğüm yere üç, B gördüğüm yere beş yazarsam olayı bitiririm. Yani hemen yazalım, karşısına yazalım. bir çarpı iki çarpı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle gidecek miyim? Devam edeceğim. Hayır tabii ki. En son diyor ki bana A ve B'yi topla, yani üç ve beşi topla. Zaten son sayıya da gelmiş oluyorum bu durumda. Böyle diyorum. Alt taraf için arkadaşlar bakın üst tarafta kare var. O zaman benim getirip birinci formülü denemem lazım. Tekrar çarpım şeklinde gitmiş. Gitsin bakalım. üç, dört, beş, altıda duruyorum. Neden altıda durdum arkadaşlar? Bana diyor ki son kısımda A'dan B'yi çıkar. Yani yediden bir çıkar, altıya ulaş.
Fark ettiyseniz altıya kadar olan bütün sayılarımızı şöyle sadeleştirip sildik.
altıya kadarlar gitti.
Geriye yedi çarpı sekiz kaldı. yedi ile sekizin çarpımı bizi elli altı sayısına götürür arkadaşlar.
Bazı öğrenciler yedi sayısının çarpılmasını sevmez biliyor musun? Biraz gıcık geliyor onlara.
Neden?
Öyle öğrenci yedi sayısına karşı antipati duyuyorlar.
İlginç.
Sizin öyle huylarınız yoktur umarım.
Umarım yoktur evet.
Sevdiğin sayı kaç?
Benim mi?
Hı.
Uğurlu sayım her zaman beştir.
İlginç. Evet, bu soruda ilginç inanışlarım var.
Yedek uğurlu sayım da üç.
Uğurlu sayıymış. Devam et bakalım.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar az önceki sorunun benzeri. Burada iki tane sembol tanımlanmış. L harfi şeklinde biz L'ye benzettik daha doğrusu. Başka şeyler de söyleyebilirsiniz. Buna da ters de söylemiş. Diyor ki eğer L içerisinde bir yaz, sayı yazılmışsa bunun karesini al. Yok eğer ters L içerisinde yazılmışsa bunun bir bölüsünü al. Bu şekilde tanımlamış bize. Önemli olan zaten burayı anlamaktır. Şunu anlarsanız aşağı tarafı çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir sayısı ters L'nin içerisinde. Yani getirip burada bir yazamazsınız. birin karesi bir eder. Yani bu sizi yanlış sonuca götürme ihtimali çok yüksek. Getirip biri şurada yazmamız lazım. bir bölü birden şunun kaç olduğunu biliyorum artık. bir olduğunu biliyorum. İkimiz de ters L içerisinde arkadaşlar. Tekrar aynı yerde yazıyorum. iki yazarsam bir bölü iki bulurum. Yani x yerine iki yazarsam daha doğrusu. Bakın burada büyük bir tane L var. Biz bu büyük L'yi unutursak zaten yüksek ihtimal sonucu yanlış çözmüş oluruz. Şöyle bir büyük L çizeyim arkadaşlar. E, çarp topla yaparsak iki kere bir, iki, bir ekledim. üç bölü iki pay kısmımız ortaya çıktı. L sayısının e, harfinin içerisinde. Payda kısmında da aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Bu defa L'nin içerisinde bir var. Yani birin karesini alıyor. E birin bütün kuvvetleri bir olduğu için buraya rahat bir şekilde kaç yazabiliriz Nazım Hocam? bir sayısını yazabiliriz. Şimdi ters L'nin içerisinde bu defa iki var. E getirip sadece yerine yazmamız lazım. iki yazarsam bir bölü iki elde ederim. Bu defa da çarp çıkardan bir bölü iki elde ettim. Nerede bir bölü iki elde ettim? Tekrar büyük bir tane L'nin içerisinde bir bölü iki sayısını elde ettik arkadaşlar. Artık biz sadece L ile uğraşıyoruz. Yani ters L ile herhangi bir işimiz yok. Bitti. O zaman hemen yerine yazalım. Ne diyor bana? L'de karesini alıyor. E alalım bakalım. üçün karesi dokuz. ikinin karesi dört. Alt tarafta birin karesi bir. ikinin karesi tekrar yanlışlıkla iki yazdım arkadaşlar. dört. Pay kısmımız aynen kalıyordu rasyonel sayılarda bölme işlemi için. Paydayı ters çevirip çarpıyoruz. Şu ikileri bir şöyle bir silelim. Dörtleri bir silelim. Sürekli yanlış söylüyorum. dokuzu bire böldük. Sonucumuz kaça gitti arkadaşlar? dokuza gitti.
Sen ikileri sevdin herhalde.
Ben ikileri sevdim evet.
Buradayken şu L'ler birbirini götürmez değil mi hocam?
Hayır hocam böyle bir şey yapsana paket.
<laughs> Götürebilir mi?
Gitti. Sonraki sorumuzu Nazım hocamıza bırakalım.
Eyvallah, çok güzel. Son sorumuz sevgili gençler. Bu videonun son sorusu.
Yukarıdaki daire şeklinde yazması lazımdı Ahmet Hoca'nın ama sağ olsun şekillerde demiş. Arkada da şekiller düşmüş. O yüzden
Ayrıca şekillerde de taranmış yerler var.
tabii onlar da var. Kafa karışıklığı ama biz çok sağlıklı bir olay olur.
Yani daire yazmak bu soru için çok sağlıklı bir olay olabilir.
Yani o yüzden bir soruyu hazırladığımız için dikkat etmekte fayda var. Ahmet Hoca bir dahaki videomuzda kendisini tanırsınız. Çok kaliteli, karizmatik bir hocamız.
Hocam unutmadan bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz rasyonel sayıların son videosundan bir öncekini çekiyoruz. Son videomuz full yeni nesil sorudur.
Kesinlikle.
Onu kesinlikle iyi izleyin. Hatta izlerken videoyu durdurup kendiniz de çözmeye çalışın. Yani o soruları anlayın.
İyi olur. İyi olur. Ha bizden bizden P D F isteyen olursa biz kendilerine mail atabiliriz.
O sizin için bir artı olacaktır.
Yani bize ulaşsınlar, sorularımızı mail at.
Nereden ulaşacaklar hocam?
Hocam e, neşeli gelecek at gmail nokta com. Neşeli gelecek.
Süper. Yazalım hocam onu.
Şöyle yazalım. Neşeli gelecek at gmail nokta com.
At gmail. Peki Instagram'dan ulaşamazlar mı?
Neş Akademi diye tabii.
Neş Akademi. Aynen. Direkt Neş Akademi yazarsanız.
Neş Akademi yazsalar zaten bize ulaşır. İki tane hesabımız var bu arada. Bir tane tek değil. Çünkü biz matematiğin diğer alanları da uğraşmış oluyoruz. Dolayısıyla birisi T Y T kısmı, birisi biraz daha zeka gelişimine katkı sağlayan etkinliklerimiz var.
Tabii.
Herhangi bir tanesi, ikisine de abone olmanızda fayda var.
Evet.
Yukarıdaki dairelerde yeşil bölgelerin alanları toplamının tüm alanların toplamına oranı kesir. Zaten kesir biz ilk dersimizde tanımlamıştık. İstenilen bölü tüm durumdu. İfade edildiğinde yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Bakıyorum birincisinde yeşillerin sayısı bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne oldu? beş bölü tüm şeklin sayısı sekiz. Diğerine bakıyorum tamamı bölünmüş. Tamamı bölündüğüne kaçtı Yasin Hocam? birdi değil mi?
Tabii.
Ama sen sanki
Hocam ben sekiz bölü sekizi daha çok sevdim.
çünkü niye sekiz tane e, taranmış bölüm var? Tümü de sekizdir.
Yani sekize bölüp sekizini de taramışız.
Yine birdir.
Hepsini almışız. Aslında bir elde ettik yani.
E, e, bir elde ettik. Yasin Hoca'yı kırmıyoruz çünkü öngörüsü var.
Teşekkür ederim hocam.
Diğerine baktığımız zaman üç tane yeşil. E, toplam yine daire sayısına baktığımız zaman yine sekiz. O zaman burada toplarsam eğer burası on üç.
üç çıkardık on.
üç çıkarırsam on. Doğru mu yaptım? on bölü sekiz.
Kesinlikle. Hocam öngörüden bahsettiniz de çocuklar merak ediyordur belki.
Evet.
Ee, ön, öngörüyü ben de alabilir miyim? Ben de merak ediyorum.
Şimdi bunların hepsinin tüm parçaları sekizdir ya.
Evet.
Payda eşitleme uğraşmayalım.
Paydalar eşit olduğu için.
Tek işlemi yapalım öngörüsünden. Belki farkına varmamışımdır.
Mükemmel. <laughs> Onu düşünmüştüm ama.
<laughs>
<laughs>
Evet sevgili gençler, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Gitgide daha güzel videolar, daha kaliteli soru çözümler. Yakında sürprizimiz olacak. Yeni videolarımızla ilgili yeni konulara geçebiliriz. Haberiniz olsun. Hoşça kalın, neşeyle kalın.
Arkadaşlar yakında A Y T'yi de başlatacağız.
Sürprizi söyledim yani.
Sürpriz sadece o tek değil hocam. Bir sürü sürprizimiz var.
Önce oydu ama, önce oydu.
Sizin aklınızdaki oydu ama.
Çaktırmayacak. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyoruz.